Görmüş olduğu gibi ürünümüz bir sade saf koyun yağı kullanmaktayızdır. Birinci aşamamız böyle tabandan yağını verip ayrıca alttan da böyle ekstra bir lezzet katması için saf tereyağımızı sürüyoruz. Biraz sonra piştiği zaman onu ters çevireceğiz. Ondan sonra dostlarımıza ikramımız başlayacak. Bizim künefemiz normal Hatay künefesi falan değildir. Bizim tarzımız Lübnan künefesidir. Biz de Lübnan künefesini yapmaktayız. Tabii bu Hatay künefesi değil. Bunu söylediğimiz zaman Hataylı dostlarımız bize kızıyor. Kızmasınlar lütfen. Hadi bakayım, yeterli mi? Ya. Ya devam var, kafanı yorma. Devam var, devam var. Ya.
Geçmedi daha doğrusu devam ediyor. Bu tarz bekleyen.